Nina.
İllallah.
İnnana.
Muhammedur.
Anadolu.
Resulullah.
Ono.
<laughs>
Maşallah maşallah.
Çal Bosna.
Arkadaşlar yemeğimin şu güzelliğine bir bakın, çok güzel oldu. Kokusu o kadar çok güzel geliyor ki size anlatamam, bakın. Evet. Arkadaşlar çok zaman geçti aradan, çocuklar kursa gidip geldiler. Biz yemeğimizi yedik. Bu arada mutfağı hala toplayamadım. Şimdi inşallah çamaşır yıkayacağım biraz. Makineye çamaşır atacağım. Onun dışında ev yine gördüğünüz gibi çok dağıldı. Evin toparlanması lazım. Buraları da böyle. Yavva. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar hepinize. Şimdi arkadaşlar okul vakti. Hatta okulun hemen hemen karşısındayız. Geldik. Arit Fatma biraz benimle küs. Arkadaşlar markette bir böyle kalem e, kutusu gibi bir şey gördü. Onu istedi. Dedim ki şu anda alamam. Ama alacağım yani, hani şey yapma küsme dedim ama yine de kızgın bana. Firuze de öyle biraz. Şimdi çocukları bırakıyoruz. Çantalar bende bu arada, sınavlar bitti biliyorsunuz. Ondan sonra eve doğru geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben eve geldim çocukları bırakıp. Ee, ondan sonra arkadaşlar bu arada markete de uğradık. Ben yoğurt aldım biraz. Sabah kahvaltıda yoğurt yemek istedim. Yoğurt güzel oluyor, böyle taze fresh oluyor. O yüzden arkadaşlar şimdi inşallah yoğurdumu yiyip <laughs> yani kahvaltımı yapıp daha doğrusu uyuyacağım. Çünkü on bir, on bir buçukta gideceğiz çocukları almaya. Yani nereden baksanız daha iki saat var arkadaşlar. iki saat bir uyuyayım dinleneyim diyorum. Sonra kendime gelemiyorum. Çocuklar geldiğinde ben de uyuyorum. Ev işleri falan kalıyor. Öyle oluyor biraz aslında. O yüzden bugün öyle yapmayacağım. Bugün hemen kahvaltımı yapıp uyuyacağım arkadaşlar. Bu arada gel, geldiğim gibi buz kalıplarına <clears throat> su koydum. Buz koydum ondan sonra bizim e, su şeyine. Çünkü susadım. Soğuk su yok. Yani bu aralar çok fazla soğuk su içmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz havalar değişti. üç dört gündür biz klimayı da açmıyoruz. Klimasız bir şekilde uyuyoruz. Çünkü havalar serin, yani sadece pervaneyle bile biraz insan üşüyor, serinliyor. O yüzden klimayı bile açmadık. Şimdi e, inşallah ben bir uyuyup bir kalkayım. İnşallah ondan sonra çocukları almaya gideriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saat on bir buçuk oldu. Biz çocukları almaya gidiyoruz bu arada. Bakın hava böyle bayağı bir güneşli. Sabah o kadar güneş yoktu. Ama çok böyle abartılacak kadar sıcak değil. Ben uyumuşum vallahi. Biraz uykumu aldım. Şimdi eve gidince bizimkileri de uyandıracağım. Hep beraber yemek yeriz.
Merhaba Firoz Ariç. Arkadaşlar çocukları aldık. Yavaş yavaş düşmeyin, yavaş. Yine bir çiçek aldım çocuklardan. Bu çiçek çok fazla var burada, o yüzden böyle koparıp annelerine veriyorlar hep. Ariç Fatma sanki biraz uyumuş, böyle uyanmış gibi bir hali var. Ariç ney? Udur, udur penko. Canım. Kaç defa dedim elleme şu yerden, yani şeyleri alıp onu dinletemedim ki. Firoza. Oradan değil buradan. Markete gitmeyeceğiz biz. Şimdi arkadaşlar ekmek pişirdim. Çocuklar eve geldiler ya biliyorsunuz. Diğerleri de kalktı, kahvaltı falan yapacaklar. Firoze'ye dedim ne yiyeceksin aşkım? Firoze dedi anne yumurta ve çay istiyorum dedi e, paratanın yanına. Ben de öyle yaptım. Çaylarımız hazır. Muhammed Emre zaten çay prata yiyecek. Ondan sonra Ariç Fatma çay prata istedi. Ben de yumurta yerim. Öyle yani anlayacağınız. Şimdi yemek yiyeceğiz inşallah.
Evet. Şimdi
Allah'ım benim çocuğum secde ediyor ya Rabbim. Sen benim çocuğumun namazını kabul eyle. Rana Bey, ne zaman uyanmayı düşünüyorsunuz?
hı, ben uyandım zaten.
Uyandınız ama hala uykudasınız gibi. Arkadaşlar benim minnoşlarım burada. Birazdan uyanacaklar bu arada. Bayağı bir saat geçti. Bir buçuk saat falan oldu uyuyorlar. Şimdi birazdan kaldıracağım onları. İşte Rana, buraya bir bakar mısın? Sana diyorum hazırlan, gidin sebze alın.
Doğru dedim. Bunu da doğru dedim sen.
Evet, gidin alın, ben de erkenden yemek yapayım. Hello kiya, hello, अस्सलाम वालेकुम kiya.
Hmm.
इधर देखो, सलाम करो यहाँ पे।
अस्सलाम बोलो. इधर देख, इधर देख. तो जाना मेरे साथ. बोलो Herkese merhaba.
अल्लाह सुनाओ।
Happy birthday, Baba.
<laughs>
Laila भी सुनाओ. Laila. Laila भी सुनाओ. सही मेरे साथ जाना.
Anna, Nina, Inana, Another, one,
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. <laughs>
Maşallah maşallah.
Chal Bosna. One two.
Bakın şu şapkayı da takkeyi de almış.
one, two, one, two, tiga,
Kya sunare?
One two three four.
bir, iki, üç.
two, two,
<laughs>
Dört.
kos, kos,
Beş. Beş.
kos,
beş, beş.
Altı.
kos,
Yedi.
Oyunculuk yapıyor. Oyunculuk yapıyor, oyunculuk.
Küçük bir hoca. Küçük bir hoca.
Küçük hoca. Hadi bakalım Fatiha suresini okut bize.
Küçük hoca.
Küçük hoca.
Dua sınav dua.
Bizimkiler nereye gidiyor böyle? Nihayet sebze almaya gidiyorlar. Sebze dediğime bakmayın arkadaşlar. Bugün e, chicken karahi yapacağım. Yani tavuk karahi yemeği yapacağım. Ondan sonra bir de salatalık al. Domates, soğan, maydanoz. Ranacığım kamerayı bir tutar mısın? Ben bakayım baharat var mı? Chicken karahi baharatı var mı?
Ben alacağım. Var ya ya da yok.
Hayır canım, neden? Ne alaka? Boşu boşuna para mı harcayacağım?
Lira.
Ben bir bakayım var mı yok.
Bak bakalım.
Karahi, karahi goşu değil mi?
Hmm.
Yoksa chicken karahi mı?
Bu kadai kadai oluyor. Chicken ya da başka.
Ama bunun içinde sanki dana eti varmış gibi.
Dana eti değil. Bu sadece masala oluyor.
Tamam var.
Başka?
Başka? Salatalık al. Başka domates, soğan. Eti temizletip iyice şey al. Temiz piş ve taze et olsun, tamam.
Tamam. Tamam. Tebrik ediyorum seni. Evet, bizler geldik. Muhammed Emre kendi için böyle bisküviler aldı. Hmm, थोड़ा थोड़ा थोड़ा. Bu arada merhaba.
Tavuk etine bakıyorum arkadaşlar da.
Ha.
Şimdi dolaba koyayım bunu biraz. Çok sıcak hava.
Çok sıcak ne oluyor?
Düş, dışarıda şey var ya.
Hmm.
E, güneş. O yüzden. Anci. Wow. Mujhe bhi de do. Mujhe bhi de do. Ne?
Hmm. Biliyorum, vermiyor.
Soğan almış Rana. Domates. Soğanları oraya koyduk. Domatesleri de şimdi dolaba koyacağım. Bu kadar domates yeter bana.
Hmm.
Ondan sonra burada zencefil var. Şu kadar atacağım. Yeter bu kadar. Dört tane soğan. Şimdi diyeceksiniz ki neden bu kadar şey atıyorsun? Soğan veya domates. Çünkü bunun e,
Koku.
bunun yanında bu şey olacağı için, sulu olmayacağı için masala iska yani ki. Masala demek yani baharat demek.
Bahar.
Domates, hani böyle ekmeği bandırabilmek için, o yüzden biraz fazla atıyorum.
Sen anlamıyorum.
Yoksa sadece hayır.
Sen Türk değilsin. Ne diyorum?
Türk'üm ya, ne, ne alaka?
Sen öyle konuşuyorsun.
Ne alaka? Neyse canım, siz beni anladınız. Anladınız, ben size gösteririm. Daha sonra gösteririm. Şimdi sen çocukları uyandır.
Hı.
Çocukları uyandır, biraz kendilerine gelsinler. Ben hemen yemeği yapmaya başlayacağım inşallah.
Okey.
Arkadaşlar ben yemek yapmaya başladım çoktan. Şurada soğanlarımız güzelce böyle kavruluyor. <clears throat> Burada da zencefil ve sarımsak. Burada da tavuk etlerimi güzelce yıkadım. Bu arada kızlar da uyandı. <clears throat> Evi hala biraz dağınık, halledemedim. Yemekten sonra halledeceğim. Ne oldu benim Firoza'ma? Neden kızgın? Şimdi Rana sağ olsun onların ellerini yüzlerini tekrardan yıkattı. Bir kendilerine gelsinler diye. Bir de saçlarını güzelce topladı. Firoza Kukyava. Bakın konuşmuyor benimle. Bir şey oldu demek ki. Ha evet evet şimdi anladım. Benim saçımı böyle topuz yapma diyor. Benim saçımı açık bırak diyor. Açık bırakınca da arkadaşlar Firoze'nin saçları çok şey. Böyle kıvırcık. O yüzden birbirine giriyor saçları. O yüzden topuz yaptı böyle. Yavva. Sonra da diyor ki seni annene şikayet edeceğim diyor Rana'ya. Bana da diyor anneanneme şikayet edeceğim. Onlar da size bağıracak diyor. Onlar da sizin diyor istediklerinizi almayacak diyor. Firoza. Bu arada Halit Fatma da arkadaşlar dışarıda oynuyor Muhammed Emre ile beraber. Aynı zamanda onun da saçı toplandı. Kusura bakmayın. Buhar size geldi biraz. Şimdi ben yemeği halledeyim ya. Bir de cacık yapacağım yanına. İnşallah. İçine salatalık da atacağım. Öyle. Arkadaşlar şimdi size şöyle göstereyim. Tavuk etlerimiz güzelce böyle kızarıyor. Güzelce böyle kavruluyor. Bu arada Rana'ya yeni bir görev getirdim. Cacığın içine hem domates hem soğan hem de salatalık atacağım. Mutlu musun? Al bakalım hediye. Bunun içine kes doğra, tamam mı?
Ya.
Arkadaşlar yemeğimin şu güzelliğine bir bakın. Çok güzel oldu. Kokusu o kadar çok güzel geliyor ki size anlatamam bakın. Etlerimiz yumuşacık oldu arkadaşlar. Burada da Ranacığım sağ olsun hemen cacığı hallediverdi. Bir de domates atmadık içine. Sadece soğan ve şey attı, e, salatalık attı. Ben de şimdi çocuklara ekmek pişireceğim, yemek yedireceğim. yirmi yirmi beş dakika var kursa gitmelerine. Ondan sonra kursa gidecekler inşallah. Rana bu arada içeriği de topluyor. İçeriği de topluyor sağ olsun. <clears throat> Oo Rana Bey. Bugün bana çok yardım ediyorsunuz ya.
Ya utandırıyorum senden.
Utan, ben ne yapayım? Bak böyle utanıyor ya. <laughs> Yoksa sen Recep Bart gibi vlog mu çekiyorsun? Kulağını tut. <laughs> İyi tamam, hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelir.
Şimdi ben çocuklar için ekmek pişireceğim. Sen istiyor musun?
Ya ne diyeyim valla.
Do söyle yani, istiyorsan tamam yaparım.
Eğer sen istersen bana verebilirsin.
İstemiyorsan biz sonra yeriz. İstemezsen vermeyeyim mi? <laughs>
Yok.
Tamam, ben şimdi ekmek pişireyim, hep beraber yemek yiyelim. Muhammed Emre, sen ne yapıyorsun burada? Allah'ım şu kızların kafaları nerede? Söyle bana bir. Söyle. Bu ne hal? Biraz grip oldu Muhammed Emre. Bakar mısınız? Şu ayıcığı nereye saklamış bak.
Mama.
Ayıcık. Bu benim çantamın ayıcığını sen kopardın Muhammed Emre.
Ire.
Sen kopardın.
Ire.
Bak bu ne? Hmm, aynalı dolap ne güzel.
E.
Mujhe bhi pizza de do. Pizza kha lo.
Ire.
Nam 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 nam.
Ire.
Arkadaşlar şimdi çocuklar yemeklerini yediler. Sofrayı daha kaldırmadım. Hemen kalktılar, dedim haydi bakalım kursa gidin.
Mama मेरे पैसे इधर है।
Hanci. Hmm, cebine parasını koydu. Onlar rupi de istediler, verdik. Bas. Ab aapki stroller kidhar hai? Stroller uthao.
Stroller मैंने Bag में रखा है।
Hadi bakalım çocuklar gidin geç olmadan.
Bak bu yeni çıkardım saçlar bak.
Bakar mısın? Hemen düzelt Rana, hemen düzelt. Aç hemen. Yavaş yavaş.
ये कौन सा
Tarağı vereyim mi yoksa gerek yok mu?
आपको कौन सा
Orada.
वो काशी
İyi ki रहने रहने.
Tamam yeter ya bu kadar. Zaten şey giyecekler üzerlerine başörtülerini. Jutti pehno Firoza. Şabaş. अरे आप भी stroller उधर रख देना तो बैग में. Paradan bahsetmiyorum ben. Şalını diyorum. Koy çantana. Le lena. Jab lene aap le lena.
Abi नहीं
अरे
चल
İlk önce bir ödevlerinizi yapın güzelce.
Ya bu Muhammed Emre'yi bu iş halledecek. Kızlara bırak onu.
Muhammed Emre mi?
देख लेना आपको दिखाई दे।
Al. Sen tak.
Muhammed Emre bırak tabii büyüsün ya. Hemen işe mi çocuğu koyacaksın? Allah Allah. Hadi bakalım görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Bye. Allah hafiz. Arkadaşlar çok zaman geçti aradan. Çocuklar kursa gidip geldiler. Biz yemeğimizi yedik. Bu arada mutfağı hala toplayamadım. Şimdi inşallah çamaşır yıkayacağım biraz. Makineye çamaşır atacağım. Onun dışında ev yine gördüğünüz gibi çok dağıldı. Evin toparlanması lazım. Buraları da böyle. Kya hua? Firoza ko kya masla hai? Hayır yukarıya çıkma. Yukarıdan düşersin aşkım. Ne Firoza na karo kya kar rahe ho? Dekha
पैसे लेना
nahi hai paise.
क्यों?
Hep para, hep para, hep para. Allah'ım ya Rabbim.
है परा है परा है परा।
Froza Şohina. Muhammed Emre yapma. Yapma. Allah'ını seversen bakın merdiven yapıyor kendine çıkabilmek için. Düşeceksin hem de yatağın şu başlığını bozacaksın. Yapma. Ariç Fatma çibaçıyana. Ariç Fatma diyorum. Çok uslu çocuk burada oturuyor bakın. Çizgi film izliyor. Ne oldu yine, ne oldu? Ben de şimdi arkadaşlar hamur e, yoğurduğum şeyin içine su koydum. Çünkü kurumuştu hamur şunun şuraları. O yüzden yumuşasın dedim, hamurumu tekrardan yoğurayım. Yemeğimi de artık küçük bir kaba alacağım. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Burada da biraz bulaşık var. Biraz da bulaşıkları halletmiş olurum. Merhaba. Evet arkadaşlar, Rana da geldi. Süt ve yumurta aldı. Şimdi ben de süt kaynatacağım. Bir taraftan işler duruyor. Onları yapmam lazım. Halletmem lazım. Ay yoruldum ya. Yorgun hissediyorum kendimi. Bir de uykum geldi bugün erkenden. Rana bir bardak su verir misin bana lütfen? Biraz güç gelsin bana. Bir de gitmeden önce hortumu lütfen içeriye alır mısın? Bana biraz zor geliyor bunları yapmak.
Evet, şimdi sana ne oldu? Şimdi yeniden.
Tansiyonum düştü galiba ya.
Bu senin galiba çok şaşırıyorum ben.
Ama ama şükürler olsun her gün her gün olmuyor artık. Eskiden her gün her gün oluyordu.
Hmm.
Arkadaşlar tansiyonum düştü. Yapacak bir sürü işim var. O yüzden ben artık videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenme butonuna hemen basın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone de olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Bye bye bolo. Bye bye bolo. Bye bye bolo. Bye. Bolo.
Hariç Fatma'nın da uykusu geldi.
O zaman ben bye bye diyorum.